Sayın Başkan, Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu'nun saygıdeğer üyeleri, hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Estimado presidente y los y las miembros del Parlatino, les vuelvo a saludar una vez más cordialmente.
Türkiye'den bir kardeşiniz olarak delegasyonumuzla birlikte Latin Amerika ve Karayipler ilişkilerimizi hak ettiği noktaya taşımak adına burada sizlerleyiz.
Siendo un hermano más de Turquía, junto con mi delegación, estamos aquí para aumentar las relaciones entre la región latinoamericana y Turquía.
Ben bugüne kadar dünyanın Asya, Avrupa yakasında çok farklı görevlerde görev aldım.
Hasta el día de hoy he participado en muchas misiones, empezando desde Asia, en Europa.
Bu görevlerime giderken o kıtalara bazen bedenim giderdi ama ruhum ülkemde kalırdı.
Cada vez que participaba en las misiones en estos continentes, a veces estaba allí físicamente, pero dejaba mi alma en mi patria.
Ama ben ve delegasyonum Latin Amerika'ya gelirken, sizlere doğru gelirken hem bedenimizle hem de ruhumuzla birlikte geliyoruz.
Pero cuando venimos a América Latina, yo y mi propia delegación, estamos aquí presentes, no solo físicamente, también con nuestro alma.
Kendimizi burada asla yabancı gibi hissetmedik.
No nos sentimos extranjeros en esta casa.
Yüzlerinizdeki çizgiler, misafirperverliğiniz, sıcakkanlılığınız, tarihiniz bizim tarihimizin aynısı.
Las líneas en sus rostros se parecen, su historia, sus alegrías, sus sufrimientos se parecen mucho a los nuestros.
Birbirimize çok benzemiyoruz, birbirimizin aynısıyız.
No nos parecemos mucho solamente, sino somos lo mismo.
Kendimizi burada Latin Anadolu'da hissediyoruz.
Nos sentimos aquí en Anatolia Latina.
Eminim ki siz de Türkiye'ye geldiğinizde kendinizi kendi vatanınızda Latin Anadolu'da hissedeceksiniz.
No cabe duda que cuando vengan a visitar a Turquía se van a sentir en su propia casa, en Latinoamérica.
Bu anlamda Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Parlatino'nun hem bölgesel entegrasyonu, bölgesel istikrarı, bölgesel büyümeyi sağlama noktasında hem de Türkiye ile ilişkiler bağlamında çok önemli bir platform olarak görüyoruz.
También me gustaría Subrayar, aprovechando esta ocasión, que Parlatino es un actor fundamental en cuanto a la integración y el crecimiento económico y la estabilidad en la región.
Eminim ki 1964 yılında atılan entegrasyona yönelik, istikrara yönelik, bütünleşmeye yönelik o adım çok kısa bir sürede başarıya ulaşacak ve bölgeye ekonomik büyümeyi, ekonomik kalkınmayı, istikrarı ve huzuru bütün bir Latin Amerika ve Karayipler bölgesine getirecektir.
Espero que ese primer paso que se dio en 1964 vaya creciendo cada día más para fortalecer más integración, crecimiento económico y estabilidad política en la región.
Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu'nun istikrar, büyüme ve kalkınma yolunda yürüyeceği her adımın dostu, arkadaşı ve yol arkadaşı Türkiye olacaktır.
Respaldaremos como un acompañamiento en el camino hacia la integración y estabilidad de todos los pasos dados por el Parlamento Latinoamericano y el Caribe.
Sizinle birlikte yol yürümekten büyük onur duyacağız.
Será un honor caminar junto con ustedes.
Sizinle birlikte mücadele etmekten büyük onur duyacağız.
Será un honor luchar junto con ustedes.
Ben bu duygularla hem yeni seçilen başkanımız Sayın Rolando Beyefendi'yi hem oluşan yeni yönetimi tebrik ediyorum.
Con estos sentimientos profundos me gustaría una vez más felicitar al presidente Rolando González y la nueva Junta Directiva.
Eminim ki Sayın Rolando Başkanlığında yeni yönetim Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde kalkınmanın, büyümenin ve istikrarın tesisi konusunda çok hızlı adımlar atacaklardır.
Estoy seguro que bajo la presidencia del señor Rolando González, Parlatino va a dar unos pasos muy importantes en la región hacia crecimiento, desarrollo e integración.
Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Bey'in ve delegasyon üyelerimizin tebriklerini, yeni oluşan yönetime dair tebriklerini bir kez daha buradan sizlere arz etmek istiyorum.
También, por último, me gustaría trasladar los saludos cordiales del excelentísimo señor presidente de la República, Recep Tayyip Erdoğan, y excelentísimo presidente de la Gran Asamblea Nacional de Turquía, extendida hacia la nueva Junta Directiva del Parlatino y a su presidente.
Yaşasın Latin Amerika ve Karayipler Kardeşliği.
Que viva la hermandad latinoamericana y el Caribe.
Yaşasın Latin Amerika, Karayipler ve Türkiye dostluğu diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Concluyendo, que viva la hermandad entre Latinoamérica, el Caribe y Turquía. Les saludo cordialmente a todos y a todas.
Sizleri çok seviyorum. Kendimizi burada evimizde hissediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel duygularla birlikte Türkiye'ye. Ve Türkiye'de bir kardeşimiz olduğumuzu unutmayın. Muchas gracias.